Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dostluk Dünyası 4. bölüm 1. sezona hoş geldiniz. O zaman bugün evimi bitirebilirsek bitireceğiz. Yani evimi bitirmek %90 şans olabilir. Çünkü evimin arkasında bir orman var. O ormanda hem huş ormanı hem meşe ormanı birleşik. Yani güzel bir seed bu. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Hemen şimdi ormana gidelim. Zaten 3. bölüm müydü? 2. bölüm müydü? O bölümü izleyenler bilir. Burada birazcık ağaç kazmıştım. Hatta 32 tane camım kaldı. Videolarımı izliyorsanız evimin iki katlı olacağını biliyorsunuzdur. Yani o yüzden çok fazla oduna ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi şöyle kazalım. Bu arada sizi bu sıkıcı yerde bekletmek istemiyorum. Zaten bu sıkıcı yerde geçecek o zaman video. Ben videoyu keseyim, ağaç kazıp geleceğim. Geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 40 tane huş ağacı odunum var. 48 tane de şeyim var. Huş ağacı huş tahtam var. Ama ben nereye geldim? Ha, tamam. Buldum evimi. Gidelim hemen şöyle şunları tahtaya dönüştürelim. O bir sürü bir sürü. Arkadaşlar kaç tane yaptık biz ya? Yok artık bu kadar yapmış olamayız arkadaşlar. Şöyle bir envantere atalım şunları. Şunları alalım arkadaşlar. Evimi yapalım sonra. Bayağı bir huş ağacımız oldu çünkü. Şurada şöyle. Arkadaşlar ben köşeleri şey yapmayı düşünüyorum. Şöyle huş ağacı tahtası yapmayı, huş ağacı kütüğü yapmak istiyorum. O yüzden şu köşeleri böyle kıracağım.
Makinem bitti.
Hemen şöyle, tamam arkadaşlar. Hemen şuraları böyle kıracağım arkadaşlar.
Arkadaşlar camım bitmişti ya. Şuraya da şöyle biraz cam koyalım. Tamam. Şöyle koyalım. Ha bak şurayı da kıralım. Niye baltayla kazmıyorsun abi diyenler varsa, huş ağacı kazarken baltam kırıldı çünkü arkadaşlar.
Boş mu? Koyayım mı anne?
O yüzden böyle kazıyorum maalesef. Hemen şimdi arkadaşlar birazcık da meşe odunu kazacağız ama bu ev bitince meşe odunu kazmaya başlayacağız arkadaşlar. Onu da merak etmeyin lütfen. Şimdi şöyle bu arada şöyle oldu. O vıttırı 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 vıttırı. Tamam. Hemen şöyle arkadaşlar. Bu video eğlenceli olacağı için arkadaşlar 4 dakika yapıyorum. Yani birazcık arttırdım. Aa, bak arkadaşlar şuraları da şöyle şey yapalım ya. Şuraları da şöyle huş ağacı yapalım. Güzel dursun. Bence haklıyım. Burayı huş ağacı yapalım. Hop. İşte tamamdır. İşte ev dediğim böyle olur arkadaşlar. Ev dediğim böyle olur. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya bir tane çalışma masası yapacağım.
Bilmiyorum. Benim haberim yok. Ha, sen bilmez.
Tamam. Şöyle çalışma masamızı nereye koyalım arkadaşlar? Çalışma masamızı şöyle köşeye koyalım. Çünkü buralar böyle dekorasyonlu olacak. O yüzden iş yapma alanlarımız burada olacak. Ya da çalışma masasını şuraya koyayım. Birazcık kararsız kalmışım. Burası iyi arkadaşlar. Hem daha fazla odun kazmaya gerek kalmadı. Şimdi hemen şöyle bir tane şey yapmak isterim. Kapı yapmak isterim. Bir tane huş kapı yapacağım. Tamam. Tahtamız çok harcanıyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Tamam böyle. Diğer kapıyı da <laughs> maden kapısı olarak kullanırız. Madeni nereye yaparız? Şuraya yaparız arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar 6 dakika olmuş. Görüşürüz. Bay bay.